Kadının ne işi vardı o dükkanda? Yoksa sen oğlumla gizli gizli görüşmeye mi başladın?
Baba, ya niye soruyorsun ki? Kabak gibi ortada. Ulan senin başın zaten dertte değil mi? Bir de gidiyorsun, bu kadını alıyorsun dükkana getiriyorsun ya. Ya hiç mi utanmanız yok sizin? Duyulursa ne yapacağız biz? Allah'ım delireceğim ya.
Yok. Hayır. Tamam oradaydım. Ama siz yanlış anlıyorsunuz durumu. Ben oraya bir şey almak için gitmiştim.
Tabii tabii.
Sonra sizi görünce de korktum, saklandım.
Gamze doğruyu söyle.
Ömer.
Söyle gerçeği.
Ömer lütfen.
Baba. Gamze ve ben
Lütfen.
birbirimizi seviyoruz. Bu senin bilmediğin bir şey değil zaten. En başından beri bunu biliyordunuz.
Ben de en başından beri siz bir arada olamazsınız diyorum.
Buna ben karar veririm baba.
Öyle mi? Sen karar verirsin ha? Dün gece bana Fatma Hanım neler söyledi, ne hakaretler etti, senin haberin var mı? Saydırma bana şimdi. Ne namusumuz kaldı, ne edebimiz, ne ahlakımız. Yerin dibine vurdu bizi. Şerefimiz zaten yerlerde. Ha Hüsnü yetmedi, şimdi bir de Fatma Hanım çıktı. Ya o da söylenmeye başlarsa? Hı? Konuşursa etrafta bu oğlan kızıma sardı diye. O zaman ne yapacaksın Ömer? Mahkeme günün kapıda. Daha orada ne olacağımız belli değilken sen nasıl böyle rezalet üstüne rezalet çıkarırsın? Hadi bizi düşünmedin. Onurunu da mı düşünmüyorsun? Kızım bak. Bak evladım, ben bir baba olarak konuşuyorum seninle. Güzellikle. Hadi bunun aklı başında değil. Bari sen aklını başına al. Ümit verme, cesaret verme şu oğlana. Bak boyun kadar oğlun var, yaşın var, başın var.
Baba!
Sus, sus sen. Birbirinizden uzak durmazsanız hep birlikte yanacağız. Bu gidişat hayra alamet değil. Bak şimdi ben alacağım onu, avukata götüreceğim. Sen de ne yap et, uzak tut Ömer'i kendinden. Madem seviyorsun, sevgin için yapman lazım bunu. Eğer sevgi ise bunun adı, sevgi bunu gerektirmez mi?
Baba susar mısın artık?
Ömer. Lütfen. Sen şimdi bütün gücünü, bütün enerjini mahkemeye harca. Başka da hiçbir şey yapma. Sakın. Hadi şimdi avukata gidin.
Gamze.
Hala Gamze diyor ya oğlum. Anlamıyorum ben. Sen ne yiyorsun, ne içiyorsun? Kur'an evliya çarpsın anlamıyorum ben ya.